Olamaz, şehre saldırı var. Şuraya bakın. Geliyorlar bu tarafa doğru. Siper alın çabuk. Çok kalabalıklar, ne yapacağız biz? Hemen Kerem komisere haber verin. Destek ekip yollasın. Şehre girecekler yoksa. Bunların amacı kötü. Silahlı askerler var. Hemen önlem almamız lazım. Ateş serbest. Vurun şunları.
Alo Kerem komiserim.
Efendim, ne oldu?
Komiserim, şehre saldırı var, yardım edin. Yardım edin. Tanklar giriyor şehre. Komiserim, destek ekip lazım.
Uzak durun buradan. O silah sesleri ne? Ne oluyor orada? Alo, beni duyuyor musun?
Komiserim, duyuyorum sizi. Çatışma var burada. Şehrin çıkışına yardım gönderin.
Tüm şehre saldırın, yok edin hepsini.
Anlaşıldı.
Şehre girin, engel olmaya çalışan olursa öldürün.
Alo Ahmet polis, beni duyuyor musun? Alo. Şehre saldırı var. Alın şu silahları çabuk. Normalde eğitim yapacaktık ama acil durum. Yürüyün çabuk. Herkes kuşansın şuradan çabuk. Çelik yelek giyin. Ahmet polisin ne dediğini anlamadım. Ama şehre saldırı olduğunu anladım. Kim saldırıyor öğrenmemiz lazım. Hazırlanın polisler. Hadi hadi yürüyün. Şehrin çıkışına doğru gidiyoruz. Hı, o ne öyle? Helikopterlerden ateş ediyorlar. Dikkat edin. Yürüyün çabuk yürüyün. Dikkat edin. Helikopterlere gözükmeyin. Hadi gelin çocuklar. Hı, olamaz, buradalar. Dikkat edin, helikopterler de geldi. Siper alın çabuk. Ateş serbest, vurun şunları. Hı. Öleceksiniz. Hı. Hayır. Dikkatli olun, vurulmayın.
Komiserim, şehrin her yerini sarmışlar. Burada da birileri var.
İnsanları korumamız lazım. Sayımız çok az, bize takviye ekip gerekiyor.
Komiserim, biz idare ediyoruz. Siz gidin.
Tamam çocuklar, dikkatli olun, lütfen vurulmayın.
Ne oluyor? Bu silah sesleri ne böyle? Hı, olamaz, askerler şehre saldırıyorlar.
İçeride birileri var. Şu eve baskın yapalım. Hepsini öldürün.
Anlaşıldı. Giriyoruz içeri.
Olamaz, bizim eve saldıracaklar, yardım edin.
Hı, Efekan'ın sesiydi bu. Şu şehrimize saldıranlar Efekanların evine saldırıyor şimdi galiba.
Hadi hadi, başlıyoruz şimdi.
Hı, ne oluyor?
Tamam, giriyorum.
Hadi hadi, biz de şu eve saldıralım. Tüm şehri ele geçireceğiz. Giriyoruz içeri, hazır ol.
Kaldır elini, sakın kıpırdama.
Tamam, sakin ol. Sakın yanlış bir şey yapmayın. Kaldırın ellerinizi.
Sakin ol.
Geçin şöyle, geçin.
Biz kimseye zarar vermedik.
Kes sesini, ona ben karar veririm.
Olamaz, ne yapacağım ben? Ardaların eve saldırıyorlar. Destek ekip lazım buraya. Çünkü onların sayıları fazla. Tek başıma giremem eve.
Bir şeyler yapmam lazım. Aileme saldırıyorlar aşağıda. Tam her şey düzeldi derken tekrar aileme kavuşmuşken evimizi de yangından sonra eski Haline getirmişken yine kötü şeyler başımıza geliyor. Dur bakayım, şurada bir şeyler olacaksa. Evet, bu işimi görür.
Söyleyin bakalım, Kerem komisere nereden ulaşabiliriz?
Kerem komiser nerede? Tekrar söylemeyeceğim.
Bilmiyorum, tanımıyorum Kerem komiseri. Ne yapacaksınız?
Kerem komiser kim bilmiyoruz.
Evet, bırakın bizi, tanımıyoruz Kerem komiseri. İşte geldim.
Hayır, yalan söylüyorsunuz. Kerem komiser nerede?
İşte burada.
Bana bak, doğru söyle. Kerem komiseri tanıyor musun?
Hayır. Al sana Kerem komiser. Ver şu silahını da.
Hı, ne oldu burada? İyi misiniz? Kim yaptı bunu?
Ben yaptım Kerem komiser. Aileme saldırıyorlardı, ben de gereken cevabı verdim.
Efekan, bu yaptığın çok riskli. Size zarar verebilirlerdi.
Asıl ben bir şey yapmasaydım bize zarar vereceklerdi. Ailemi korudum Kerem komiser.
Kerem komiser, bu adamlar seni arıyor. Ne istiyorlar senden? Kerem komiserin bu şehrin en iyi polisi olduğunu biliyorlar. O yüzden Kerem komiseri öldürmek istiyorlar. Evet, beni öldürüp akılları sıra şehri ele geçirecekler.
Kerem komiserim, Alperenlerin evine de girdiler. Bir şeyler yapmamız lazım.
Tamam Efekan, biz hallederiz. Bir şeyler yapmamız lazım derken siz burada kalıyorsunuz. Hiçbir şeye karışmıyorsunuz.
Kerem komiser yapma bak, biz de yardım edelim. Alperenleri birlikte kurtaralım.
Hayır, karışmıyorsunuz dedim. Kalın burada. Evet, söyleyin bakalım. Kerem komiser nerede? Tanıyor musunuz Kerem komiseri?
Ya Kerem komiserin burada ne işi var? Polis merkezine baksanıza.
Evet, rahat bırakın bizi lütfen. Polis merkezindedir Kerem komiser. Polis merkezine bakmadığımızı mı sanıyorsun? Evet, girip Alperen ve ailesini kurtarayım.
Hayır Kerem komiser, ben de geleceğim. Ne olursa olsun belki bir yardımım dokunur. Oraya tek başına gidemezsin.
Evet, işte geldim. Hepsi içeride. Kerem komiser nerede diyoruz size? Buradayım lan. Gelin bakalım. İşte yakaladım.
Bırak beni.
Bırak.
Evet, işte geldim.
Çek ellerini üstümden çek.
Kerem komiserin başı belada.
Uyarıyorum seni.
Demiştim sana Kerem komiser.
Ne istiyorsunuz benden? Bırak beni.
Ben geldim.
Ne oluyor lan? Kaldırın elleri. Tamam, bunun da işini bitirdim. Biz iyiyiz Kerem komiser, merak etme. Sen nasıl yaptın o hareketi öyle? Nereden öğrendin? Biz de öyle boş değiliz Kerem komiser. Biliyoruz yani bir şeyler. Efekan ve sen bugün beni çok şaşırttınız doğrusu.
Kerem komiser sana diyoruz, biz de yardım edelim. Biliyoruz yani bir şeyler.
Evet, ben yardım etmeye hazırım. Ben 25 yaşındayım Kerem komiser.
Evet, ben de.
Tamam, yardım edeceksiniz ama benim sözüm dışına çıkmayacaksınız, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Kerem komiser, ben varım.
Ben de varım. Yetenekliyiz biz Kerem komiser, merak etme, seni hüsrana uğratmayacağız. Güzel, hadi gidelim o zaman. Hepsinin işini bitirelim.
Evet, hadi gidiyoruz. Efekan, Alperen hazır mısınız? Hazırız Kerem komiserim.
Hazırız Kerem komiserim.
Güzel. Arkamdan gelin askerler. Gidip şu şehri temizleyelim. Şehri ele geçirdik bile. Çok kolay oldu bu. Neredeyse hiç savaşmadık. Şuna baksana, bizim askerler geldi. Ulan ne kadar güçlüyüz, uçaklarımız bile var. Oraya değil, buraya bakın. Daha yeni başlıyoruz.
Şu uçaktan atlayan paraşütlü adamları indireyim. <laughs> Yere inemeden vuruldular. Sanki PUBG oynuyoruz. Şunlara bak. Paraşütle geliyorlar bir de. İkisini de yere inmeden vurdum. Çok iyi oldu bu. Şimdi sıra Alperen'de. Hadi bakalım kanka. Göster gücünü.
Evet, geliyorlar. İşte başlıyoruz. Hey, buradayım. Hadi gelin, takip edin beni.
Çabuk çabuk yakalayın şunu. Nereye kaçıyor bu? Gel buraya.
Ne kaçacağım be? Bir yere kaçtığım yok. Hadi gelin buraya.
Hı, hayır olamaz.
Eyvah. İşte bu kadar. Durun bakalım. Daha yeni başlıyoruz. Hepinizin kökünü kazıyacağız. Merak etmeyin. Evet askerler, hazır mısınız? Şimdi helikopterleri düşüreceğiz. Haydi bakalım, nişan alın. Ateş dediğimde roket atacaksınız. İki helikopter de bu tarafa doğru geliyor. Nişan alın askerler. Hazır. Bekleyin, bekleyin ve şimdi. Evet, gönderdiğiniz roketler helikopterlere kilitlendiği için helikopterleri takip ediyorlar. Artık o helikopterlerin kaçışı kalmadı. Helikopterlere kilitlenen roketler onları takip edecek ve havada ikisini de patlatacak.
Hı, olamaz, düşüyoruz.
Evet, birisi düştü.
Olamaz.
İşte vuruldu. O helikopter de düşüyor. Başardığınız askerler, iki helikopteri de düşürdünüz. Şimdi sırada bir de tank var. O tankı da patlatmanız gerekiyor. Şehrimize ciddi zararlar veriyor. O tankı da gidelim ve patlatalım hadi. Gelin askerler, takip edin beni. İşte tank burada. Şimdi şu tanka roket atacaksınız ve patlatacaksınız. Hazır mısınız? Evet, bu sefer üçümüz birden roket atacağız.
Kerem komiserim emin misin? Tankı patlatabilir miyiz? Çünkü onun zırhı var.
Korkmayın, patlatırız. İşte geliyor. Hazır olun, başlıyoruz. Şimdi bir anda karşısına çıkacağız ve roketleri ateşleyeceğiz. Hadi gelin askerler. Hazır olun ve ateş! Sanırım patlattık onu. Hayır, olamaz, kaçın çabuk. Tank patlamadı.
Demiştim bu tankın zırhı var demiştim. Hiçbir işe yaramadı Kerem komiser. Başka bir şey düşünmemiz lazım.
Evet, bu işe yaramıyormuş, onu öğrenmiş olduk. Demek ki bu tankı tuzağa düşürmemiz lazım.
Yapalım Kerem komiser. Tuzak hazırlayalım. Tuzağa Görelim.
Evet, hadi hadi hemen başlayalım. Askerler hadi. Tankı bu tarafa doğru çekin. Vinç hazır. Tank geldiğinde bu koca örsü kafasına bırakacağım. Ama ilk önce tankı bu yola çekmeniz lazım. Haydi bakalım, başarabilirsiniz.
İşte buradasın. Haydi bakalım gel, takip et bizi.
Koş kanka koş, arkamızdan geliyor. Dikkat et, vurmasın seni. Tuzağın olduğu yere doğru çekiyoruz tankı. Kerem komiser, hazır mısın?
Arkamızdan geliyor, kovalıyor bizi.
Lütfen tek seferde bitirelim bu işi. Yoksa bizi öldürecek bu tank. Evet, yaklaş, biraz daha yaklaş.
Hadi Kerem komiser, şimdi.